Biri seni fena halde üzdü. Sana yalanlar söyledi. Seni kullandı, hayallerinle oynadı. Sahte sevgisini iliklerine kadar işleyip, seni kandırıp, seni oyalayıp sonra da hiçbir şey olmamış gibi çekip gitti. Senin ona karşı olan sevgini, beraber kurduğun hayallerini, gidişinden sonra neler yaşayabileceğinin hiçbirini umursamadı. Canın acıyor, için yanıyor, hak etmediğini düşünüyorsun, kabullenemiyorsun. Ama yine de için yandığı halde sabredebiliyorsun ya, kabullenemediğin halde yine de susabiliyorsun ya hani. O kadar üzüntüye ve acıya rağmen hala isyan etmeden dua edebiliyorsun ya. Bunların hiçbirini hak etmediğin halde yine de şükredip isyan etmiyorsun ya hani. Üzülme benim güzel kalplim. Allah hepsini görüyor. Senin neler yaşadığını da, onun neler yaşattığını da hepsini biliyor. Bu dünyada hiçbir haksızlık yoktur ki cezasız kalsın. Sen sadece Allah'a havale et, bırak intikamını o alsın.